Son 3 ayda 300 kişilik kadrolarını 420 kişiye çıkardılar. Gümüşdağ Elektronik 20 yıldır Türkiye'de küçük ev aletleri alanında üretim yapan bir firmamız. Küçük ev aletleri sektörü Türkiye'de önemli bir pazara sahip ama bunun yanında dünyada da ihracattan pay alabildiğimiz bir sektör. Gümüşdağ Elektronik'te hem yerli hem de global markalara üretim yapan, tost makineleri, çay makineleri üretimi yapan, daha önce yani geçtiğimiz sene 900 bin adet üretim yaparken yeni fabrikasında 1,5 milyon üretimi hedefleyen bir firmamız. Bu sektör daha önce Çin'den ve Uzak Doğu'dan çok fazla ithalat yapan bir sektördü. Ama şu anda görüyoruz ki Türkiye'nin kendi üretimi kendine yetebiliyor. Türkiye'deki markalar bütün ürünlerini Türkiye'deki üretim tesislerinde ürettiriyor. Ama dediğim gibi global markalar da Türkiye'ye gelip Türkiye'de üretim yaptırıyorlar ve ürünlerini yurt dışında satıyorlar. Burada kullanılan malzemelerin büyük bir çoğunluğu yerli olarak Türkiye'den tedarik ediliyor. Tedarikçiler tarafından firmamıza sağlanıyor. Küçük ev aletleri pazarında ana ham maddeler hariç çok fazla dışarıya bağımlılığımız bulunmuyor. Bir takım rezistanslar ve küçük komponentlerde olan bağımlılığımızla ilgili de Türkiye'de yatırım yapmayı planlayan firmalarımız var. O yatırımlar gerçekleştiğinde de bu küçük ev aletleri pazarında ana ham maddeler hariç dışarıya bağımlılığımız tamamen bitmiş olacak. Bu sektörde tasarım yapabilmek önemli. Özellikle bu sektörde kalıp kabiliyeti, yani bu ürünlerin basıldığı kalıpların geliştirilmesi kabiliyeti önemli. Üreticiler de bu kabiliyetleriyle aslında büyük tedarikçilere, büyük firmalara, büyük markalara iş ortaklığıyla yardımcı olmuş oluyorlar. Tabii böyle hızlı bir şekilde firmamızı büyüyor olması, çalışanlarını istihdamını arttırıyor olması, yeni üretim tesislerini planlıyor olması bizim açımızdan mutluluk verici. Biz Türkiye'nin gündeminin ne olması gerektiğini sürekli vurguluyoruz. Türkiye'nin gündemi yatırım, üretim, istihdam ve ihracattan geçmesi gerekiyor. Türkiye'nin büyütmek istiyorsak üretimle büyütmemiz gerekiyor. İşte böyle firmalarımız da küçük ev aletleri pazarında önemli üretimler gerçekleştirerek Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlıyorlar.